Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz arkadaşlar. Videomuza hemen geçiş yapalım. Buradan hemen başlaya basalım. Başlaya bastık arkadaşlar. Bu açıldığı gibi hemen maça geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Şimdi Batuhan da burada. Batuhan, ne haber?
İyi. Nasılsın kardeşim benim?
Ben de iyiyim. Bu arkadaşlar, bu arada onun kanalına abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Biz buradan Batuhan'ı takip ediyoruz arkadaşlar. Biz buradan grafiğimizi bir ortaya alalım.
Arkadaşlar biz şimdi ilk başta bir Crabgrass'a inelim. Neden diye soracaksanız çünkü orada çok kişi yok. Bir ilk önce lootumuzu toplayalım. Eğer güzel M24'te çıkarsa arkadaşlar direkt oradan Livik'e yani direkt oradan Power Plant'a uçabiliriz.
Evet şimdi arkadaşlar iniyoruz aşağıya. Güzel bir yere indik.
Miştayn'a da gidebiliriz arkadaşlar. Orada da iyi adamlar var. En azından oraya eğer airdrop düşerse AVM falan alırız arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bilgisayar yani güçlü bir ekipmanım yok benim. Şu anda böyle idare edin arkadaşlar böyle. Şu anda böyle kasıyor falan. Ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ama durun bir 90 FPS alalım. 90 FPS iyi oluyor çünkü. Evet 90.
Adam var. Şöyle bir bakayım şuraya. Bot mu gerçek mi tam olarak bilmiyorum.
Tamam arkadaşlar 90 FPS'teyiz, kasmıyoruz.
Lan dur bekle. Adamın önüne çıkmayalım şimdi, bekle.
Bilgisayar.
Adam nerede tam olarak bilmiyorum. Utku çok açık verme. Ben gördüm adamı evde, tamam.
Bakıyorum tamam. Bende pompalı var ya.
Bir bombam var, gider oraya belki.
Tamam. Arkadaşlar.
Gitmedi ya.
Nerede? Burada da bomba var. Oha lan. Oğlum bunlar çoklu kişi herhalde.
Kaç kişi?
Çok kişiydi valla.
Dur bekle.
Aha, orada.
Bu nasıl ölmedi? Çok iyisin. Çok iyisin.
Tamam attım. Öldü.
Bekle sen buraya gelme.
Bir kişi daha var kanka. Ah. Lan ne oldu?
Tamam olsun.
Abi nasıl? Yok kanka. Abi bunu görmek imkansız.
Arkadaşlar biz bir maç daha atıp geliyoruz.
Evet. Arkadaşlar evet şimdi maçımıza başlıyoruz bir daha. Maç başlasın, bir daha açıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi başladık. 15 saniye arkadaşlar. Batuhan bana vuruyor. Gel Batuhan gel.
Tamam, gel bakalım.
Gel. Ha? Ha? Gel Batuhan gel. Evet arkadaşlar Batuhan gelmiyor.
Tamam, geleceğim ya.
Arkadaşlar evet başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Batuhan takip ediyoruz. Bizi atlat.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Yorumlara yazın. Sizce Midstein mi daha çok adam var yoksa Power Plant'ta mı? Yorumlara yazın arkadaşlar.
Biz Power Plant'a atlıyoruz arkadaşlar.
Normalde Livik'in tutulmazı şeydir arkadaşlar. Midstein. Herkes oraya indiği için biz buraya inelim dedik ama burada da az kişi yok.
Oo, burada çok kişi var.
Evet arkadaşlar, devam edeceğiz. Abi uyandık biz.
Batuhan sen bizi nereye indirdin Batuhan? Biz bittik.
Bekle, sıkıntı yok, sakin olacağız. Abi bittim ben.
Batuhan adam burada dedim.
Kaç sen git, sen öl git.
Tamam sen var çağrı gönder hadi.
Ben öldüm ama.
Tamam çağrı gönder.
Sen neredesin? Hı.
Oğlum bu kalite niye böyle kötüleşti?
Eve gir, eve falan gir.
Tamam. Kalite çok kötü oldu.
Abi niye sen nereye gittin? Ha, burada.
Arkadaşlar ne oluyor ya?
Arkadaşlar silah olsaydı orada onu indirdim. Hem Uzi vardı adamda. Kardeşim.
Tamam. Bende kar 98 var.
Çok açık verme camdan falan.
Tamam.
Oraya mı sıktı? Git arkaya koş, arkaya sen.
Neyse ben koşayım da ben öleceğim yoksa.
Arkadaşlar bir arada güçlü bilgisayardan çekeceğiz PUBG videosunu. Eğer bu videoya kaç like gelsin Utku?
Bu videoya 50 like gelirse aynen.
Güçlü bilgisayardan çekeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar benim bilgisayarım pek iyi şey değil yani.
Biri sıkıyor, bekle orada.
Pek aynen birileri sıkıyor.
Bak gördüm orada.
Sen iniyor musun? Gelecek mi sen?
Şu taraftan.
Tamam sen gelecek mi?
Yok gelmeyeceğim. Ben öldüm oğlum. Çay göndersen belki. Ama şimdi değil.
Tamam neredesin?
Acele etme.
Ben gidip seni alayım. Tamam.
Bekle sen. Ama adam vurabilir sana.
Yer var ben gidiyorum.
Tamam dur.
Aynen ıskalıyor şu anda adam.
O seni vuramıyor. Herhalde o adamda MK olabilir.
Kaçamam acaba? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu anda adam sıkıyor arkadaşlar. Adamı nasıl?
Ama bir tane bile değdiremedi. İnanılmaz ya.
Arabayı acaba alsam mı ya? Araba gerekli bana.
Araba al diyeceğim ama.
Çünkü almam lazım. Arkadaşlar ben şuraya bir gireyim. Şurada bekleyin, ben videoyu hemen devam ettiriyorum.
Aynen arkadaşlar.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ufak bir ses geldi. Hemen onu hallettik şimdi.
Araba sesleriydi arkadaşlar. Camı kapattık.
Evet arkadaşlar. Öyle.
Hadi Utku yetişebilirsin.
Şimdi tamam geliyorum, merak etme.
MK var orada. Sıkıntı yok, tamam. İnşallah orada adam yoktur.
Adamlar var.
Var gibi.
Ya sıkıntı yok, öldürürüm de dürbünüm yok.
Olsun, sıkıntı yok. Oğlum yan yan niye gidiyor? Düz git.
Arena da oynarız arkadaşlar bir gün.
Eğer arkadaşlar bu video çok uzun olmazsa belki. Kaç dakika olmuş acaba?
Arkadaşlar herhalde adam burada.
Bilmiyoruz tam olarak.
5 dakika oldu daha videomuz, bayağı az.
Tamam arkadaşlar. Eğer çabuk ölersek belki Utku isterse arena oynayabiliriz arkadaşlar.
Aa adam orada sıkıyor bana.
Adam bot herhalde. Yo bot değil.
Yok bot. Bot değil.
Allah. Adam nerede?
O zaman Ya hak.
Koş üstüne doğru koş. Ha, orada. Bak. Birisini çaldı orada. Dur bekle. Sende SLR var.
Ya bu
İsmini tam bilmiyorum. SLR'ydi herhalde silah. Çok iyisin. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Tamam, o kalsın orada. Kimse çalmaz, merak etme.
Yok, ben bunu öldüreyim de. Acımı çıkarmam lazım.
Dürbün olmadan hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Öyle ki Uzi'de yakın dövüş.
Gebersin gitsin de.
Helal, güzel. Çok
Evet, ben şimdi seni... Oha, adam var.
Nerede?
Aha.
Yok. Aa vallahi var. Dürbün aç. Bot herhalde, evet bot.
Abi şu mermiyi bir dolduramıyorum ki ya.
Tamam boş ver, o öldü zaten bir şey. Oha ne?
Bana...
Nasıl ölmüyor? <laughs> Mermilerin hepsi bitti şu an.
Bu ölmüyor. Abi tam da şeyinden vurdum yani.
Çabuk beni kaldır çünkü her an ölebilirsin.
Adam var orada, hissettim.
Sen hissetme lütfen. Hep adam çıkıyorduk.
Tamam.
Arkadaşlar lütfen yani videolarımızı beğenin.
Lan mermim yok.
Sen evlere girme lütfen, geleceğim.
Tamam, ben mermi topluyorum, sen gel.
Arkadaşlar bak ne kadar uğraşıyoruz yani, bak yani ışık sistemiydi, şuydu buydu yani uğraşıyoruz arkadaşlar, bir beğeniyi hak ettik bence.
Aynen arkadaşlar, bir beğeni atsanız.
Sen şimdi evlere gir, şeyler topla.
Ya bir silah.
Yüzü verdim ona. Şimdi bekleyin, geleceğim oraya.
O güzel değil.
Gel, bende vektör var.
Tamam.
Aha. Burada vektör var ya.
Tamam. Burada da kar 98 var, alacaksan al.
M24.
Mermisi yok diye benimle.
Pompalı al ya, en iyisi pompalı.
Aa tamam, ben burada şu SLR'e çok sevmem yani, ben bu silahı. Sevenler vardır illaki. Ama ben sevmiyorum.
Ya arkadaşlar SLR 4x'e daha iyi oluyor.
Evet arkadaşlar.
Bende 4x var, ister misin?
Alan geliyor, gel kaçalım bence.
Harbi alan geliyor.
Yok ben bıraktım şeyi.
Tamam, bende Uzi var.
Hızlı koşalım.
Pompalı var. Gel şuradan çimenlikten gidelim.
Kırmızı alandayız, gel.
Var bana bomba gelmez inşallah.
Arkadaşlar bu videoda yani oyun oynarken kasmalar falan olduğu için özür dilerim. Daha ileri gelecek umarım, muhakkak ki daha iyi videolar çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi yani az olduğumuz için ama yine aboneyi geçtikten sonra çok çok bayağı iyi videolar gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ben buradan bir tane eve girdim. Buradan aç aç sen aç hadi aç.
Sen aç oğlum sen.
Hadi hadi aç aç.
Senin videon aç.
Tamam hadi ben açıyorum.
Arkadaşlar videosu oldu için.
M24 var, alacak mı?
Al al sen al.
Ben almayacağım, al al.
Hayır al.
Ya al.
Senin videon bak.
Hayır tamam al sen. Ben de sana sunuyorum. Almanı istiyorum.
Evet şimdi.
Arkadaşlar görüyorsunuz, arkadaşlık böyle olur işte.
Aynen.
Biz dost gibi paylaşamıyoruz. Sen abi orada 4x'i bırakmasaydım keşke ya.
Yalnız hadi gel gidip öndeki adamı öldürelim. Bende var 4x, vereyim mi?
Bırak kalsın.
Var herhalde. 2x varmış yani.
Aa dur, adam var.
Aa tamam al.
Dur.
Al hadi al, bıraktım.
Tamam.
Oğlum bıraktım.
Tamam, adam öldü.
Ölüyordum ben. Sana <laughs> 4x'i vereceğim diye. Verdim ama.
Gel.
Adam orada mı, öldü mü?
Öldü öldü. Abi adam var şurada.
Tamam ben ona halledeceğim.
Onu öldür. Aa arkadan birileri sıkıyor.
Oo dikkat et.
Kim sıkıyordu? Dur şurada. Şurada mı? Mantarda değil. Bakalım şu evlerde mi? Açık vereyim de sıkıyor herhalde bir yerden.
Kirve ölmüş.
Gözükmüyordu arkadaşlar ya.
<laughs>
Bu PUBG arkadaşlar ben
Kaç FPS alıyor seninki Batuhan?
bilmiyorum ki 40 50 FPS oluyor yani. Gel şuradan gidelim oraya doğru. Yani.
Mermimizi de değiştirelim.
Şu çatıda mı ya yoksa da? Çatıda değil.
Ya bunlar.
Ne sıktınız be? Bir sakin olun ya.
Gel biz alan. Aa gel, motosiklet buldum. Alanın içine girelim.
Öleceksiniz anladık, tamam, sıranızı bekleyin beyler. Video öyle Tamam dur, ben burada bir loot yapayım.
Bekle seni alıyorum gelmeye.
Yemişler burayı resmen. Loot diye bir şey kalmamış.
Aa birileri sıkıyor bana arkadan.
Dur bekle. Botu. Büyük ihtimalle.
Dur dur ben.
Gördüm adamı.
Halledeceğim ben onu.
Tek attım.
Üf be Batu, ne yaptın sen?
Basit bunlar. Motor al gel çabuk.
Yukarıdaki şeye tırmanacaktım, buraya çıkarım diye de çıkamadım. Neyse hadi gel, alan geliyor, hadi gel bin.
Arkadaşlar yani bu videolar... Aha adam nereden vurdu? Ya bir ağzımdaki lafı bitireydim ya.
Lan lan durun, vurmayın.
Adam çatıda, dur bekle. Beni kaldır Utku. Utku gel beni kaldır.
Tamam gel.
Buraya gel buraya çabuk çabuk adamın yanına.
Tamam sen gel yukarı doğru.
Bot taklidi yapıyor ya işte.
Tamam. Tamam dur.
Çabuk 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 çabuk. Olsun arkadaşlar.
Arkadaşlar yine öldük ya. Olsun, bir el daha atalım.
Video kaç dakika oldu?
Evet arkadaşlar bu bir dahaki maça geçelim arkadaşlar. Zaten 11 dakika bir 20 dakika falan yaparız arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şimdi maçı başlatıp geliyoruz. Evet arkadaşlar şimdi uçaktayız, gidiyoruz. Bak bizi ıssız bir yere atlat da loot yapa yapa gidelim kalabalık yerlere, tamam mı Batu?
Issız yere tamam bekle bakalım. Power plant atlatayım mı?
Yok, güzel bir yere atlat işte.
Ben yine bir Crabgrass atladım.
Senin gönlünden kopan bir yere atlat işte ya.
Arkadaşlar yani bu PUBG'yi normalde ben bilgisayarda daha iyi oynuyorum. Telefonda çok fazla oynayamıyorum ya.
Evet, o şu anda telefondan oynuyor. Bir de arkadaşlar short videolarını atıyorum. Yani diyorsunuz Moji Kurajı videolar diye de. Ama ben ondan izin aldığım için o videoları paylaşabiliyorum arkadaşlar. Yani bir sıkıntımız yok. Evet, şimdi atladık. Hayır, onu ben alacaktım.
Uzi dur bekle, Uzi'yi ben sana vereyim, bekle.
Tamam.
Al kardeşim.
Al sen. Tamam al.
Alın mı?
Tamam al diyorum ben.
Bende var silah. Vektörü aldım ben.
Evet arkadaşlar, ben şimdi oynayış pozisyonu.
Lazer vereyim mi? Ben sevmiyorum.
Tamam, ben o Muzi'nin mermisi yok.
Al da bende var, gel vereyim biraz.
<laughs>
Lan dur, adam düştü.
Ya ben vuramıyorum ya. Mermim yok ya.
Dur bekle.
Dur ya, ben de aşağıdan gidip adamı öldüreceğim.
Hayır hayır, sakın rush atma. Dur ya da atalım ya, adam mermisi yok.
Ya mermim yok. Gel adam buraya çıkar ha şimdi.
Geliyor.
Bir mermi alamam. Ha tamam. Ha şimdi. Şimdi hazırız. Ama birinci olamadık ya. İnşallah bu maçta birinci olacağız.
Adamlar tamam.
Hadi bakalım. Dikkat ederek git Batuhan. Dikkatli ol.
Yok, bot bunlar zaten. 6x almış adam, böyle bir şans yok. Ha, ver abi.
Kiminin şansına, kiminin başına.
Gel sen 9B vereyim ya, uzun şey mermisi. Vereyim mi?
Yok, gerek yok ben.
Ver oğlum, gel gel vereyim mi?
Ben iyiyim, sıkıntı yok.
Var değil mi ben?
Araba nerede? Toros istiyorum, Toros. Ama Toros bu haritada yok herhalde diye biliyorum. Sanki yukarıdan birileri atlıyor gibime geliyor ha. Bu arada arkadaşlar bakın şimdi uçacağım. Görüyorsunuz mu?
Uçuyorsun.
Melih diyorlar ya.
Evet arkadaşlar.
Aha, önde adam var.
Nerede?
Tamam dur, sana söylemeyeyim ben. Evet, bunu da aldık arkadaşlar. Kim vurdu?
Abo biri vurdu, bekle.
Oğlum sen vurmadın mı adamı?
Hayır.
Oğlum doğru söyle lan, adam mı var?
Ben vurdum ben.
Ha, ama leş bana geldi. Ha.
Ama bir şey diyeceğim. Tam sadece leş sana geldi de sanki başka bir yerden vuruyorlarmış gibi geldi bana.
Aa, evet önden vuruyorlar.
Aa dur arkamız şey bal kabağı. Orada adamlar olabilir.
Gel gel bu eve gir, eve gir, kapıları da kapat. Burası bizim kulemiz.
Adam var.
Tamam sen gel eve gir, eve gir.
Aa adamlar var.
Sen anlamıyor musun? Gel.
Dur oğlum, bot var şurada ya. Şu botların da ben.
Tamam ben botu hallediyorum.
Dur bekle.
Lan sanki ben bu adamı önceden vurmuştum gibi.
Abi bir şey diyeceğim. Bunlar.
Tam bu.
Ah gel gel kaldır çabuk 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 çabuk. Buradayım burada burada.
Tamam dur, adamı ben öldüreyim.
Çabuk çabuk.
Adam nerede?
Rush atacaklar burada.
Adam nerede? Aa, adam orada, adam orada.
Boş ver adamı.
Tamam ya.
Abi bu nasıl bir şey ya?
Abi yine ölmeyin.
Ben telefonla oynayamıyorum arkadaşlar ya.
Tamam olabilir. Hadi sana can. Eve gir bak, eve gir, eve gir, eve gir, eve gir, eve gir. Arkadaşlar yine öldük. O zaman yine maç atalım çünkü 15 dakikamız var. Bir tane daha atabiliriz arkadaşlar. 13. olduk. Arkadaşlar bu 4. maç oldu. Yeter artık diyerekten maçımıza başlayacağız. Kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar bu maçta alacağıma çok iddialıyım yani.
Arkadaşlar bu sefer dikkatsiz oynamayacağım. Benim hatamdı zaten. Yani hep yandık benim hatamdı.
Orada eve <laughs> girseydik ama kurtulurduk arkadaşlar. Adamı da öldürürdük. Olsun arkadaşlar.
Nereye attın?
Eğlencesine oynuyoruz zaten. Atla bir güzel ıssız bir yere.
Issız bir yer dedim de herkes var oğlum.
Sonradan büyüyelim.
Cross atlayık o zaman.
Kalabalık yere atlama. Yine atladığın yere attırabilirsin bize.
Crabgrass'a mı diyor?
Evet.
Evet devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Dışarıdan araba sesleri geliyor olabilir, o yüzden özür dileriz.
Camı kapattık, gelmez zaten. Sıkıntı etmem. Arkadan konuşma sesleri daha çok gelirse. Yani kusura bakmayın.
Adam var arkadaşlar.
Evet, daha dakika bir gol bir demeden.
Adam var. Eve gir, eve gir, eve gir. Bak dediğini uygulayacağız. Eve gir.
Dakika bir gol bir demeden adam tam da yanımda. Bravo.
Dur.
Aa, biz yine aynı eve atlamışız.
Aynen sen de alıyorsun. Ben burada.
Bende vektör var. Şimdi vektörle ben onu ağlatacağım.
Evet arkadaşlar ben şu an lootumu yapıyorum. Sen neredesin?
Adam nereye gitti?
Adam şu an senin olduğun evde. Şu an önündeki evde. Adam çatıda. Adam çatıda.
Aha, orada orada orada. Bak bak bak. Uyana bak bak.
Çok iyisin. Biri vurdu. Biri vurdu. Sen oraya nasıl çıktın lan?
Çıktım oradan. Çıktım da.
Helalsin de birileri vuruyor. Eğil.
Birileri var.
Aynen.
Ben evdeyim. Sıkıntı etme de sen beni sen. Kendine dikkat et.
O adam şu mu? O adam nerede?
Kanka adam.
Gördüm gördüm.
Aa, orada orada orada. Pencerenin orada.
Hadi be. Çarpmadı. Dur bekle.
Oha, adam dağın oradaymış. Bir tane orada var.
Sakin oynayalım.
Ölmemeye çalışacağız. Hadi bakalım.
Bu arada o adam orada mı? Oraya saklanmış mı belli değil.
Şimdi. Ya bir dürbünüm yok ki, birazcık da loot yapayım da.
Benim de yok vallahi hiçbir şey.
Yok ya adam var mı yok mu? Saldırsan mı acaba?
Birleşimiz var. Mazot alalım ya.
Adam burada gördüm.
Batarya derken acaba.
Yemiyor adam. Şu eve gireyim mi ya?
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Dur.
Girsem mi şu eve?
Girme, girme, girme. Dur.
Abi adamlar 2 saatte bekletiyor insanları ya.
Biz bekleyeceğiz, onlar gelecek.
Tamam.
Sanki orada bir şey var gibi de.
Abi şu an bu arkadaşlar bekliyor. Biz eve girelim bence. Biz girelim eve.
Tamam gel. Aa, sıkıyor.
Tamam sıkma.
Aa, karşı evin çatısında.
Hangi çatı?
Aa, sıkıyor, sıkıyor, sıkıyor galiba.
Lan ye artık. Girdim içeri.
Dur ben içeri giriyorum.
Sakın sakın.
Dur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ufak bir şey oldu. Arkadaş.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz da şu an adam içeride.
Adam burada, gel. Aa, beni bayılttı.
Olsun sıkıntı yok, tamam öldürdüm.
Tamam sen dur. Sen çatış adamla. Adam evin içinde.
Nerede adam?
Adam evin içinde, ölme sakın. Merdivenin orada.
Tamam öldürdüm.
Adam be, adam be. İşte adam arkadaşlar, görüyorsunuz.
Adam hata yaptı. Direkt merdivenden ineceğine bomba da atabilirdim olsun.
Oğlum ben onu yukarıda zannediyorum. Meğer saklamış oradan. Gelmiş. Arkadaşlar bu arada az önce videoyu çok kötü böldüm yani. Çok kötü <laughs> kötü oldu orada. Arkadaşlar olabilir böyle şeyler, bilirsiniz. Dur yalnız benim canım bas. Benim can basmam lazım.
Bas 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 bas. Gel ben sana vereyim. Kitin var mı?
Tamam tamam tamam, ver ben, var bende var kit.
Bende bir tane var hatta. Arkadaşlar hadi.
Bende kit var.
29 kişi var daha. Oo, daha çok var arkadaşlar. Adam var mı bilmiyorum. Şu bal kabağı olan yerde olabilir.
Bal kapağı, bal kapağı, bal kapağı.
Arkadaşlar bu arada yeni güncelleme geldi PUBG'ye. Yani
Kaç yaşın var senin kanka?
birleşim var.
Benim de.
Çünkü adam yok şu an çok. Arkadaşlar şey geldi. Kule diye bir yer kule geldi arkadaşlar. O da Erangel'da tabii.
Biz alanın içinde miyiz?
Eğer isterseniz çeker Utku'dan da.
Baksana be.
Alanın içindeyiz şu an.
Hı.
Bakalım. Evet, içindeyiz. Gidebiliriz ama istersen.
Yok gitmeyelim.
Gidelim ya.
Biz bence burada pusalım. Çünkü arka dağlarda birileri var.
Birazdan gelecek ama alan.
Biz alanın şu anda neresindeyiz tam olarak?
Yani nasıl desem ki yanındayız. Haritadan bak. M'ye bas herhalde.
Bakayım. Ya iyi iyi. Şu anda iyiyiz.
Sen orada dur, ben bal kabağına bakacağım.
Gelince zaten haritadan görür kaçarız.
Bal kabağına.
Bak ölme.
Yok yok.
Bak gitme diyorum sana, yapma. Eyleme.
Ama buraya da bakmam lazım adam var mı diye.
<laughs>
Eğer gitmek istiyorsan.
Tamam ben de ufaktan ufaktan arkadan geliyorum.
Gel.
Kimse yok gibi gözüküyor. İnşallah da yoktur. Yani olsaydı şu ana kadar ölmüştüm.
Dur şunu kullanalım.
Arkadaşlar burada bir kutu var.
Aa, beni vurdular. Lan. Lan. Lan oğlum ben öldüm, dur.
Dur bekle.
Çağrı çağırabiliyoruz mu?
Tamam ben çağırabiliyorum da.
Tamam ben çağırdım oğlum. Hemen git çağrıya. Adam orada, adam orada. Kaç.
Nerede lan?
Adam arkanda olabilir bak. Çünkü beni şeyin oradan vurdu.
Hayır hayır gördüm haritadan. Haritadan gördüm de adam nerede?
Tamam. Arkadaşlar vurulduk. Adam pusmuş. Biz de giderken o bizi...
Abo adam lan dur bomba attım.
Biz de tam şeyin oradaymışız ha.
Adam nerede bu arada arkadaşlar? Ha, adam görebiliyor mu oradan? Dur bakacağım.
Yok, adam şu anda gözükmüyor.
Aga be. Şuraya bir geçeyim ben bir.
Bence sen git hemen beni çağır çünkü çağrı şey...
Oğlum çağıramam ki, adamın orada çünkü şey.
Hayır, çağrı kulesine git çağrı. Aha adam bak orada kafasını çıkardı. Az önce. Dağın üzerine en büyük dağın üzerine ha.
Aa gördüm.
Aha, bak zıpladı zıpladı.
Gördüm. Tamam.
Pustu, dur kanka. Bak. Uf, kanka.
Nereye gitti? Tamam gördüm.
Dikkat. Dikkat. Çok dikkat et. Belki arkadan çıkar vurur. Dikkat et. Çok dikkat et. Evet, şu anda Batuhan'ı izliyoruz.
Arkada.
Batuhan bunu öldürebilirse helal olsun diyorum. Ve öldüremiyor <laughs> arkadaşlar.
Yani arkadaşlar bende bir hata yoktu yani. Adamda hem seviye vardı.
Arkadaşlar bu PUBG oyunumuz, yani bu maçımız nedense kötü oldu yani. Hiç kazanamadık ama yine böyle videolar belki çekerim. Ama onu da yeneceğimizi düşünüyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar eğer bu videoya gerçekten Utku'nun istediği like gelirse Utku kaç like istiyorsun?
50 like ya da sizin için olsun 45 like.
Bak arkadaşlar bir haftada tatil oldu. 45 like dedi arkadaşlar. Yemin ediyorum size birinci olmazsak adım Batuhan değil. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Çalışacağım sizin için arkadaşlar. Birinci olacağız Utku'nun kanalında.
Evet arkadaşlar, Resul'ün kanalına da çekiyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.